Herkese merhabalar arkadaşlar. dört Temmuz şok kataloğunu incelemeye hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, en çok beklediğimiz ürünlerden biri geliyor. Titiz Bien Star temizlik seti. Katlanıp toplanabiliyor. Toz filtresi var. Ayrı su ve sıkma haznesi var. Fiyatı da altmış dokuz doksan. Doğrular ev ürünlerinden Çekas kurutmalık geliyor. yirmi metre çamaşır asma kapasitesi var. kırk yedi santime sekiz buçuk santim. Fiyatı da kırk dokuz doksan beş. dört Temmuz'da yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerinizde Alo Platinum Fairy etkili sıvı deterjan var. yirmi iki yıkamalık şişe yirmi iki lira yerine on altı lira. Yine doğrulardan yelpaze kurutmalık var arkadaşlar. üç nokta otuz metre çamaşır asma kapasitesi var. altı adet etrafında yüz seksen derece dönebilen asma kollu ve duvara sabitleme özelliğiyle. Fiyatı da yirmi dokuz doksan beş. C V S'den dijital cam baskül geliyor arkadaşlar. iki yıl garantili bir ürün. yüz seksen kilogram maksimum ölçüm kapasitesi, ayak dokunuşu ile çalışıyor. Fiyatı da otuz dokuz doksan beş. yetmiş santime yüz kırk santim renk renk bukle banyo havlusu çeşitleri var. on iki doksan beş. Yuvarlak sepet çeşitleri var arkadaşlar. on iki litre kapasiteli, her biri on lira. otuz üç litre çamaşır sepeti çeşitleri var. on yedi doksan beş. Yine yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak Gliss şampuan ve saç kremi çeşitleri var. üç yüz altmış mililitrelik on altı lira yerine dokuz lira. Kadınlar için otuz altı kırk numara aralığında örgü terlik çeşitleri sekiz lira. üç artı bir basamaklı merdiven geliyor. yüz yirmi beş kilogram taşıma kapasiteli altmış dokuz doksan. üç san plastikten klozet fırça takımları var. Renk seçenekleri mevcut on lira. beş litrelik kapaklı çöp kovası geliyor arkadaşlar. Renk seçenekleri yine mevcut on doksan beş. Gezer'den kadın ve erkekler için deniz terlikleri var. otuz altı kırk dört numara aralığında on beş lira. Ahşap görünümlü askı var. Dörtlü paket yedi lira. Raks Rio burun kılı alma cihazı geliyor arkadaşlar. iki yıl garantisi ve güçlü ve sessiz motoru var. Temizleme fırçası kutunun içinde. Bir adet pille çalışıyor. Fiyatı da on beş doksan beş. dört Temmuz'da şok marketlere gelecek aktüel ürünleri inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi alışverişler.